Merhabalar arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Brawl Stars'ın bölüm, üçüncü bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Siren Kafa altı gelecekti arkadaşlar. Gelemedi çünkü bir arkadaşımızın ayağı sakatlandı arkadaşlar. Buradan da geçmiş olsun duygularınızı duymuş gibiyim arkadaşlar. Şimdi rastgele bir karakter seçmek istiyorum. Bu arada mesaj gelip gelip duruyor. Şöyle salladım gitti. Bakalım Barley geldi arkadaşlar. Barley ile direkt hemen bir maçımızı atalım. The Galaxy map'imizde. Evet geldi haritamız. Direkt şu kutuyla başlamak istiyorum. Bu arada Barley ile iyi oynuyorum arkadaşlar. Yani kötü oynamıyorum demeyeyim ama işte güzel oynuyoruz yani. Bu arada arkadaşlar bu videoya bir yeri otuz like gelirse arkadaşlar devamı da gelecektir arkadaşlar. Bu arada Surge arada kaldı. Allah Shelly var, lütfen aksesuarını atma diyecektim ama neyse atabilirsin kardeşim. Ya ben niye arada kaldım? Of ya. Maçımızda eksiyle geçti. Bu arada arkadaşlar bu kendi benim ana hesabım arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi şu arada öğretmenlerim mesaj atıyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi e, önceki bölümlerde Aslan Semih yani yan hesabımı kullanıyordum arkadaşlar. İsmim e, Semih değil ama e, arkadaşlar e, bir kuzenimden bir kalma hesabım arkadaşlar. Oynamıyordu, bana verdi arkadaşlar. İsmini de, ismini de değiştiremedim. Öyle kaldı ama Aslan, hani Aslan da oradan ben koymuştum onu. Aslan diye koy diye. Sen, sen çıkarttın bir iki hafta önce. Çok e, şaşırdım. Yani bana karakter vermiyor ama hani şöyle vermiyor diyeyim. beş ayda bir veya altı ayda bir veriyor ama altı ayda bir de hep efsanevi veriyor yani. Aa, iki tane çıktı, çok iyi. Gel kardeşim Mortis sen. Mortis. <laughs> Basıyorum. Kaçamazsın. Bu arada arkadaşlar E, müsait bir zamanda hani arkadaşımızın e, bacağı iyileştiği zaman arkadaşlar e, kesinlikle Siren Kafa altı gelecek arkadaşlar. E, bu arada çok on dakika olsun diyorsunuz arkadaşlar. E, on dakika yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Evet, hadi bakalım. Ulti atayım mı lan?
Lan ecelin geliyor, bekle.
Atayım mı lan? Atayım mı lan? Hadi bas. Hadi be. Zaten bilerek saldım arkadaşlar. Çünkü alacaktı yani. Adam arkadaşımız. <laughs> sekiz kupa aldık. Ee, bu arada arkadaşlar Mortis'e de bir maçımı atmak istiyorum arkadaşlar. Geldim yanlışlıkla daha demin bir maç e, yanlışlıkla bir maça girdim. E, dene deneme yerine girdim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar tekrar dediğim gibi like istiyorum. otuz like istiyorum. Kesinlikle e, otuz like geldiği zaman da devamı da gelecektir arkadaşlar. Hop yanlış tarafa ulti attım da. Lan lan öleceğiz. <laughs> Abi ya. Şu tarafa gideyim mi diyeceğim ama. Heh, gel, geçtim. Güzel bir yere geçtim şükür. İyi ne yaptın sen ya? Şöyle bir emojimizi de atalım. Koş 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 çabuk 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 çabuk. Şurada altılık bir. Ne almayacağım bunu. Şöyle yanından. Heh, geçtim. Tamam. De Allah. Haydi gidiyor. Bu arada hemen. Abi ya enerjimiz bitti ki bitti. Yani uğraşsaydık direkt Gale alırdı bize. Ya beni nasıl sıkıştırmayı becerdiniz ya? Şöyle bir gideyim. Bayağı dört kişi. Lan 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 koş koş koş. Oh daha demin ölüyordum ya. Öldürüyordunuz beni. Öldürüyorsunuz lan. Oha kardeşim yavaş ya. Yavaş. Yavaş yavaş. Neyse. Dördüncü olduk arkadaşlar. Son bir maç daha atmak istiyorum ya. Bu arada kupamı e, sınıra geçirttim arkadaşlar. E, biliyorsunuz ki sezon sıfırlandı dün arkadaşlar. Dün sezon sıfırlandığı için bir sürü karakterlerim, özellikle bir arkadaşlar bayağı bir eksi yedi arkadaşlar. yüz veya iki yüz kupa falan düştü. E, bu da benim <laughs> yani çok sinir olduğum bir olay. Yani kasıyorsunuz kasıyorsunuz ve sonra pat gidiyorsunuz yani. Allah. Biz gidelim bu bizi gebertir lan lan. Ha tamam. Bir de Edgar'lar çok artık. Edgar'a bence nerf gelsin arkadaşlar. Çünkü aşırı derece güçlü oluyor. Hani mesela beş yük mesela dört yük veya beş yük aldığınız zaman istediğiniz bütün karakterleri alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama tabii bunu kendi iyi oynamanız lazım arkadaşlar. Ee, lan oha ya. Ya yavaş kardeşim ya yavaş.
Ben bu maçı saymak <laughs> istemiyorum arkadaşlar. Ben bir maç daha yapmak istiyorum. Tikle yapmak istemiyorum. Neyse tikle yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle ben bir Tarayla yapayım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar hani BRAWL STARS'ta diyorsunuz arkadaşlar hiç karakter çıkmıyor falan diye arkadaşlar. Hani sabır etmeniz lazım. Çünkü e, ben de ben de özellikle böyle beş altı ay bekletiyor oyun beni. Daha sonrasında da zaten e, karakterini veriyor. Zaten güzel bir karakter veriyor yani. Beklememe değiyor. Mesela ya Sandy falan veriyor bana yani. Gerçi verdi. E, efsanevi veriyor arkadaşlar bana. Bekletiyor bekletiyor, efsanevi veriyor bana. Kimse diyor, diyor hiç vermiyor. Bana bir buçuk iki yıldır vermiyor. Yani arkadaşlar bu yani sizin şansınız arkadaşlar. Veya bir hile falan açmışsınızdır. Sonra geri kapatmışsınızdır. Veya bir bildirim yemişsinizdir. Ondandır arkadaşlar. Abi şu e, Barley benim baş belam oldu ya. Şunu bir almam lazım. Al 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 al. Aferin.
Nice.
Aferin bana. Uh vurdum bayağı abi. Ah, Max kaçtı. Kaçtı. Allah'ım ya. Evet, buradan on altı jeton aldık arkadaşlar. E, bu arada arkadaşlar tekrar üçüncüyü söylüyorum arkadaşlar. Aşağıdan abone olup ve like atmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Burada videomuz sona ermiştir arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.